Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle Carsimülötör 2'ye 2 oynayacağız. Ve Carsimülötör 2'de Car Parking Multiplayer'de BMW M5 F90'ımız vardı ve M5'te 450 bin lira. Benim şu an 418 bin liram var arkadaşlar. Şimdi hemen bir tane görev yapıp arabamızı alacağız. Zengin borçlu. Yani o kadar para değil de bana biraz daha para lazım aga. Bir 40 binli var mı? 40 binli lazım çünkü bana da. 40 bin alsak bitiyor arkadaşlar. Araba hırsızı kaç bin lira? Bakalım. 25. Hayırlı olsun. Görev yok ya. Görev yok. Görev yok. Görev yok. Neyse şunu yapalım arkadaşlar. En iyisi. Ben az önce şunu yapmıştım zaten. Zaten bir dandirik bir Civic'imiz var arkadaşlar. Bununla idare edelim. Hemen arabamızı alıp car parking'deki arabamızın aynısını yapacağız. Burada biraz fazla para veriyor muhtemelen. Aa, yapamıyoruz. Yazık oldu da ne yapalım? Ne yapabiliriz? Şunu yapalım arkadaşlar. Şunu işaretleyelim. Bakalım o ne kadar para veriyor. Çünkü hiç yapmadım bunu. Hiç benzin bidonu da göremiyorum ya. Bir görsem çok iyi olacak. Hiç benzin bidonu da yok. Sadece bir tanecik benzin bidonum var. Arkadaşlar ben bu arada neredeyse bu parayı full arabaları satarak aldım. Oyunu indirdim, bir sürü arabam var. Demek ki önceden oynuyordum da ben hatırlamıyorum. Zaten oynuyordum da bu kadar arabamın olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Tekerlek hırsızı mı? Daha az oğlum. Bir de şuraya gidelim. Tapik diyordum ya. Takip diyor. Burada da ev vardı bir tane. Satın almadım. Ben zaten satın almayacağım ya. Burada Tesla vardı. Beater. VIP araba. Arkadaşlar zaten bir kaç? 89 tane şeyimiz var. Hyper mı ne diyordu, onu alacağım. Hammer herhalde o da. Hammer. Ondan alacağım arkadaşlar.
Hemen gidelim. Basıyoruz. Allahu Ekber. Arkadaşlar bu oyunda sadece bir şey sevmediğim şey var. Grafikler biraz şey, bir de nasıl desem, yani burada polis var ya. Hep polis tutukluyor, arabanızı alıyor, onu alıyor, bunu alıyor. Bıktım ya onlardan. Bunlardan çok bıktım. 11.000 lira veriyor. Ona bakarız birazdan. Şu takip ne? Takip diyor, Allah Allah. Bakalım. Bakalım bir. Merak ettim. Wow. Ha, burada birini yakalamaya çalışıyorduk arkadaşlar. Olay yeri neresiymiş? Hemen bakacağım. Polis arabamız. Of. Bu arada bu araba da sessizmiş arkadaşlar bayağı bir. Bazen dediğimden daha çok. Aa, arabaları patlatacağız arkadaşlar. Ben nasıl patlatacağım bunu? Dayanmamamız lazım çünkü bunlar buraya doğru geliyor. Basmam lazım. Ben bu görevi yapmayacağım arkadaşlar. Görevden çık diyelim. Birazdan da benzinimiz bitecek ya. Kötü oldu. Nasıl yapıldığını zaten biliyorum. Buk. Arkadaşlar şu ana kadar yavaş yapıyorum ki bayağıdır oynamadığım için. Hayır.
Kaç bin? 14.000 lira verdi. Bunu yapma ya. Neyse ya, paramızı aldık mı aldık arkadaşlar sonuçta. Neyse oyundan bir çıkalım dedim, belki olur dedim. Aa, geç diye bir şey varmış, bu çok iyi ya. Hep geçerim yani, daha iyi. Başla ya. Başla. Neyse. Biraz para kasmam lazım ya. Neyse ya, alacağız. 3 2000 lira da almamız lazım arkadaşlar, sonra oluyor. Şu an buradan bir tane görevi yapsam arkadaşlar oluyor bu arada. Kaç bin lira veriyor? 25.000. Aldık arkadaşlar. F90 aldık bildiğin arkadaşlar. Şundan hemen açalım. Of, çok kötü vurdu. Bence böyle değil de biraz geri gitsem iyi olacak. O gitsin, bir şey olmaz. Şutumuzu alalım. Al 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 al, arabayı al, arabayı al. Bin bin bin, koş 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 koş. Hemen kapıyı kapat. Uçuyoruz şu an. Zaten arkadaşlar ben bu görevi de yapmıştım. Yani benim için bebek oyuncağı olduğu için. Nereye gideceğimi de biliyorum. Sıkıntı yok. Çok iyi. Ay ay anam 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 anam. Oh be. Yaptık arkadaşlar bu arada. Benim için bebek oyuncağıydı. Hemen hedef şurada zaten biliyorum. Evet arkadaşlar. Ay. Bunu yapmasan iyiydi.
Şunu da biz içine son kez bakalım da. Aldık. Aldık. Aldık da yani ya. Hemen basalım gaza, uçalım. Neyse arkadaşlar hemen şuradan gitsek daha hızlı olur çünkü. Hemen benzin bittiği gibi tak diye dolduracağım. Aldık arkadaşlar. 8000 liramız kaldı herhalde. Carsimülötör 2'de Car Parking Multiplayer'da ya da Super 1'de istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yapabilirim. Daha doğrusu yaparım zaten. Evet arkadaşlar, 9000 verdiyse daha kolay oldu benim için. Şuradan coşalım. Abi daha niye çarpıyor? Evet arkadaşlar, şu an M5'e doğru gidiyoruz. M5'i aldığımda direkt şey yapacağım arkadaşlar. Rengini değiştireceğim. Yani bizim Car Parking Multiplayer'dekinin aynısını döşeyeceğim arabayı. Ay, yakıt bitti. Hayırlı olsun. Daha yakıt alamayacağız. Benzinliğe gideceğiz. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Evet arkadaşlar. Alıyoruz şu anda neredeyse. Evet arkadaşlar, buradaydı biliyorum. Araba coşsun arkadaşlar. Araba gitsin. Evet araba. Arkadaşlar araba uçtu. Ya bunu bana yapma ya. Üf, her gün yapıyor ya. Bir dışarı çıkalım. Arabalar verecek mi? Gidiyoruz şu an arkadaşlar. Arabayı versin, arabaları versin diye. Şu an hala daha gidiyor. Döneceğim ya, döneceğim ya. Ha. Vermedim az önce ya.
Vermedi arkadaşlar arabayı. Baştan gireceğiz. Çok kötü oldu bu. Bu çok kötü. Biraz fazla kötü oldu arkadaşlar. Biraz fazlasının da fazlası kötü oldu. Ya of ya. O kadar ne güzel gittiydik ya. Neyse arkadaşlar, şans bu da. Bu da bir şansmıştı. Adamı mis gibi de ezdik. Burada acaba şurada araba var mı? Vallahi merak ettim ya. Neyse. Ha. Odun parçasına çarptım. Odun parçası böyle. Neyse gidelim. Şuradan bir aradan kaçalım. Aradan baradan, aradan dereden, çatıdan, bacadan, bacadan. Dın, dın. Yo, 360. Çok iyi. Bize 10.000 lira verecek. 8.000 verecekti arkadaşlar. Şimdi 10.000 verecek. Çok iyi. Şuradan bir döndürelim. Of, bir dönüş vardı arkadaşlar. Görmeniz lazım. Görmeniz lazım. Vili vili bak ya. Ya benim şansa bakar mısınız arkadaşlar? Böyle bir şans mı olur? Şuradan bir geçeyim abi. Abi. Oyuna güncelleme getirmişler arkadaşlar. Muhteşem ya. Muhteşem ya. Görmeniz lazım. Oynayanlar zaten çok iyi bilir ya. Yani öyle bir güncelleme geldi ki bu oyuna. Oyunu baştan sona yaptı adam. Adam günlük görevlerde arkadaşlar, görev diyorum. Oyuna günlük girerseniz size otel veriyor. Bildiğiniz malikane veriyor ya. Size malikane. Düşünebilir misiniz ya? Malikane. Kocaman bir şato gibi bir yer vallahi. Değil mi? Evet arkadaşlar, muhtemelen alıyoruz. Alıyoruz arkadaşlar. Oh. Of, M5'e bakmadan önce şuna bir bakalım. Neyse. Öf. Aa. Kenar görev. Allah. Durun, durun yarışlar. Kenar mahalle var mı burada? Battle Royale.
Arkadaşlar, kenar mahalle görevini nasıl açıyorduk ya? Kenar mahalle görevini nasıl açıyorduk arkadaşlar? Bilen yoruma yazabilir mi? Vallahi bilmiyorum ya. Neyse arkadaşlar, başka bir bölümde yaparız neyse. Nasıl bir şey ya? Oyun avcısını bilirsiniz. Ben oyun avcısından bakacağım. Kenar işte ya. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.